Yaşar merhaba.
Merhaba.
Ee, iki maçla ilgili düşüncelerin nelerdir?
Ee, sahada çok güzel mücadele vardı. Takım arkadaşlarımın hepsini e, kutluyorum. Ee, önümüzde Slovenya maçı var. Ee, son e, ligin, e, grubun son maçı. Ee, en iyi şekilde tamamlayıp en iyi şekilde milli takımımızı temsil edip e, geri döneceğiz. Ee, bu kadar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ee, Slovenya ve Hollanda maçlarını atlattık. Bir deplasman maçımız kaldı. Kendi performansını ve maçları nasıl değerlendirirsin?
E, güzel top oynuyoruz. Hırslı, çok mücadele veren bir Türkiye var. Hiçbir zaman maçı bırakmıyoruz. Son saniyeye kadar mücadele ediyoruz. Yaptığımız basit hatalar farkın açılmasını sağlıyor. Ve e, bu basit hataları da kapatamıyoruz. Ve skor böyle oluyor.
Ee, deplasmandaki maç için ne düşünürsün? Slovenya maçı.
E, son maç elimizden gelen her şeyi yine ortaya koyacağız her zamanki gibi. Hiçbir zaman pes etmek yok. Her zaman son saniyeye kadar mücadelemizi sürdüreceğiz.
Merhabalar.
Ee, iki maçta öne çıkan isim oldun. Takımın ve kendi performansını kısaca değerlendirir misin?
Ee, Slovenya maçında öncelikle biraz tutuk başladık. Ee, onu geçiyorum ve bugünkü maçta daha çok mücadele eden bir Türkiye vardı ortada. Eksiklerimiz vardı. Bugün Ümit abi biraz e, sakatlığı söz konusu oldu. Kalan oyuncularla savaştık, mücadele ettik. Savaştığımız için mutluyum. Slovenya'da da savaşmaya devam edeceğiz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler Görkem. Başarılar.
Sağ olun.